Kanalıma hoş geldiniz. Mutfak Becerileriniz Fatma ben. Bugün sizlere çıtır bir el açması börek yapacağım. 1 su bardağı ılık su. Ilık dediğim çeşme suyu oda ısısında, yarım su bardağı oda ısısında sütümü ve 4 yemek kaşığı zeytinyağımı, 1 tatlı kaşığı tuzumu ekleyip kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 3 su bardağı unumu tamamını döküp karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi unum yetersiz. Bardak ölçüm 200 milim. Unum yetersiz. Tekrar un ekleyip elimle yoğurmaya devam edeceğim. Kaşıkla toparladım. Şimdi elimle yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi dördüncü su bardağı unumu ekledim ve yaklaşık bir parmak kadar arttı, bir iki parmak kadar. Undan una farklılık gösterebilir. Elle yapışmayan, çok sert olmayacak bir hamur yapmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu tezgaha aldım. Şimdi 5 bezeye ayıracağım. Kullandığım tepsi ölçüm 38 santim. Eğer daha küçük tepsi kullanacaksanız bezeleri 6'ya ayırabilirsiniz. 6'ya ayırırsanız kalın olmamış olur. Ben tepsimin büyüklüğüne göre 5 beze yaptım. Bana da kolaylık oldu. Dinlendirmek için üzerini poşetle örtüyorum. Bir 10 dakika kadar beklettim bezelerimi. Arkadaşlar ben kuru çökelek kullandım. Kahvaltılık çökelek bu. Gördüğünüz gibi baya bir kuru. Üzerine yarım, siz lor veya normal bir çökelek de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı zeytinyağımı ekledim. Biber salçamı ekledim ve iki tane ufak boyut kuru soğanımı da çok çok ufak olacak şekilde doğruyorum. İçinde kekik var. Kekik olduğu için ben tekrar koyma ihtiyacı hissetmedim. Gerek de yok. İstediğiniz baharatı da ekleyebilirsiniz. Ben acı da kullanmak istemedim. Çocuklarım yiyebilsin diye. Kullandığım tatlı biber salçası. Çok az bir pul biber eklenilebilir. Yarım demet maydanozu da ince kıyıp ekledim. Şimdi elimle güzel bir şekilde malzememi karıştırıyorum. Çökeleğim kuru olduğu için parmaklarımla iyice açıp yoğuruyorum.
İç malzemem hazır. Şimdi yufkalarımı, bezelerimi açmaya başlayacağım. İnce olacak şekilde açacağım inşallah. Ben ilk olarak bezemi mutlaka bir merdane ile açarım. Daha sonra oklava ile devam ederim. Bana bu şekilde daha bir kolay oluyor. Siz nasıl yapabiliyorsanız o şekilde devam edin. Birinci bezemi tepsimin büyüklüğünde açtım. Tepsimi ilk olarak yağlıyorum. 2 yemek kaşığı ve 2-3 yemek kaşığı ne kadar koyarsanız yağladıktan sonra, yağ döktükten sonra fırça yardımıyla yayın. Daha sonra yufkayı güzel bir şekilde açık yer kalmayacak şekilde düzelte düzelte yerleştirin. Kenar kısmında yaklaşık bir parmak kadar fazlalık kalıyorsa iç tarafa doğru silkeleyip attırın. O önemli değil. Herhangi bir şeylik de yapmıyor. Daha sonra üzerine 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip tekrar fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Biliyorsunuz börekler bol yağlı olduğu zaman lezzetli olur. Yani 3 yemek kaşığını kesin koyun. Şimdi üçüncü bezem, üçüncü yufkamdan sonra iç malzememi ekleyeceğim. Tabii eklemeden önce yufkamı tekrar çok az bir yağlayacağım. Daha lezzetli oluyor. Yine fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. İç malzemesini daha az da kullanabilirsiniz. Hani böyle serpe serpe açıklı yer kalacak şekilde yapabilirsiniz. Ama ben çocuklarım biraz daha fazla tüketsin diye şöyle bolca attım. Üzerine tekrar zeytinyağımı ekledikten sonra gördüğünüz gibi dördüncü yufkamı da ekledim. İç malzeme olarak istediğinizi kullanabilirsiniz.
2 yemek kaşığı zeytinyağına 1 yemek kaşığı çeşme suyunu ekledim. Güzelce karıştırdım. Ve son yufkamı da ekledikten sonra üzerine sürüp istediğim şekilde kesiyorum. Ben verevine kesmek istedim bu defa. Daima kare olarak kesiyorum. Verevine böreğimi kesip 180 derecelik fırında alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Bir tarafını kestikten sonra tepsimizi çevirip uç kısımlarını da keselim. Çünkü bıçak oraya kadar tam kesimi yapamıyor. Bakın gördüğünüz gibi ben şimdi tekrar diğer tarafını, karşı tarafını çevirip keseceğim. Evet, böreğim hazır. Üzerine susam, çörek otu serpip 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. 180-200 derece. Siz kendi fırınınıza göre de ayarlayın. Bir yemek kaşığı susam, bir tatlı kaşığı çörek otu yeterli. Evet, gördüğünüz gibi böreğim nar gibi kızardı. Dilimleyip test edeceğiz beraber. Bakın inceliğini görebiliyorsunuz. İnanın çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi eğer küçük bir tepside yapacaksanız bezeleri arttırıp yapabilirsiniz. Üzerinin çıtırlığını da görebiliyorsunuz. İç kısmı öyle çok çıtır çıtır değil. Alt ve üstler çıtır olur. Ortada